Aras bugün oyuncak alışverişinde. Ama hangi oyuncağı alma konusunda kararsız.
Bunlardan ayayım mı? Bunu alsak, bunu ayayım. Bunu istiyorum.
Emin misin?
Evet.
Bakalım hangi oyuncağı alacak?
Araba mı olmasını istersin, uçak mı olmasını istersin yoksa helikopter mi? Üç tane seçenek veriyorum sana. Hangisi olsun istersin? Bak böyle ışıkları var, ışıkları var.
Helikopter.
İster misin böyle bir şey? Oğlum bir güzelliği daha var. Normal Lego ile de uyumlu.
Nasıl?
Sen, sen, sen sadece söylediğime bir cevap ver.
Nerede o?
Araba mı, uçak mı, helikopter mi? Hangisi olsun istersin?
Helikopter.
Helikopter. Tamam. O zaman sana helikopterli bir seçenek verelim. Bunda sekiz tane farklı model var. Yani şuradaki bütün modelleri yapabiliyorsun. İster misin bunu? Öyle ışıklı.
Sıkkı mı bu da?
Evet, bu da ışıklı.
Bunu istiyorum.
Emin misin?
Evet.
Normal Lego parçalarını da birleştirebiliyorsun. Bunu gösteriyor sana burada.
İyi de gö iyi de gözüm siyah olmuş ya. Aklım siyah olmuş ya kayıyor.
Nereye Aras?
Bu da ak sandık var.
Batman. Ben herkesi öldürmeye geldim. Ama yüzü çok kötü. Kötü yüzünü beğenmedim. Ay bakamayayım yüzüne. Çabuk onu kaldır. Anne, böyle bir şey mi? Çok o saçma. İlk önce, ilk önce bir karar vereyim.
İstersen Batman'i de bu kararın içine, hani kanatlarını oynatan Batman vardı ya, onu eledik mi?
Eğmedik ama bunlardan yapayım bugün.
Tamam. Şimdi bunlardan hangisini alalım?
Söyleyeyim.
Düşünelim iyice. İyice düşünelim.
Hmm, bu da güzel, bu da güzel. Bunların ikisi de güzel.
Bunu eliyoruz o zaman. Bunu çıkartalım mı?
Hayır, onu o güzel demiyorum. Bu da bu güzel diyorum. Bir de bu güzel diyorum.
O zaman bunu çıkartalım. Tamam, iyice karar verelim şimdi ikisi arasında.
Baba bunu arayayım.
Buna mı karar verdin?
Buna karar verdim.